Bugün A V M'ye biliyorum.
Ee, bugün evet, dur döneceğim.
Biliyorum. Ay!
<laughs> Hilal'in kombini çek. Çekelim bakalım Hilal'in çantası. Benimkinin moru. Gri gri telefonu var Hilal'in. Göster lan. Kendi telefonu. Kırdı ama kırdı.
Kendi.
Beni çek.
Kendimi çek. Ya buradan mı?
Kombin hemen tanıtalım. Çantamız var, gel. Gelsene Hilal.
Geliyorum.
Hemen çantamız.
Yürü yürü.
Çantamda ne var çekiyor?
Yürü al.
Çantamın içinde çanta var. Sonra, sonra gel gel gel. Gel. Diğer cepte, cebimizde anahtarımız var.
Ne anahtarı?
Ev anahtarı.
Tanıtın. Ev anahtarı mı? Biz böyle yürüyoruz. Nereye yürüyoruz ben de bilmiyorum.
Nereye gidiyoruz ben de anlamadım.
Burada M R D var.
Sonra arkadaşlar böyle e, şey var.
Ben A V M'nin girişi şurası.
Annemin. Sonra botu.
Ya
Bu, bu üstü benim çok şekil değil mi?
yok.
Şu hariç hepsi çok güzel.
Hangisi hariç?
Bu.
Niye?
Çünkü biraz şey yapıyor. Gri var.
Erkeksi duruyor.
Evet. Ama annemin.
Ama annesinin. <laughs>
Sonra bakalım. Anne üyeler.
Ay ben masaj yap.
Osman, annem, Hatice teyzem ve ve bizim küçük üyemiz. Tuspik. Biz nereye gidiyoruz?
Ne?
Meyve suyu falan bir şey bir şey dediniz.
Bir şey bir şey.
Oo Hilal! Hilal! <laughs> Oh, tamam gidelim gelin ya.
Ben bundan çok korkuyorum.
Şunu alabilsem keşke, içinde bir sürü lollipop var. Bir.
Ama alalım mı? Şey, paramız var. Ben
Kaç liradır acaba? Helal! Şimdi ağlayabilirim. Gel bak şunun aynısına bak. Aynısından bende vardı.
ya sana.
Aynısından bende vardı. Abim kırdı attı.
Hadi alalım. Sen de ondan ucunu çıkar.
Ay! Ha.
At.
O benim ağzıma eder.
Sen de onun ayakkabısını çıkar.
Burada şey geldi. Afetler geldi.
Hayır öyle değil.
Gerçekten mi? Bir bir geldiler.
Aa, nasıl salak.
Ay ben de yapayım mı?
Ben yapayım anne. Biz beraber yapalım.
İçine mandalina koymamız gerekiyor galiba.
Hayır, portakal.
Ha portakal pardon.
Çağırsanız ablaları. Abi nasıl çalışıyor? Yapamayız.
Çağırsana görevliyi.
Abi bu nasıl çalışıyor? Geliyorum.
Ayşe beni çek. Beni çek.
Çek.
Beni bundan. Bundan çek bundan.
Ha, bir dakika arkadaşlar. üç, iki, bir başlattım.
Merhabalar, bugün e, A V M video çekiyorum. Şimdi portakal suyu yiyeceğiz. İçeceğiz. <laughs>
İçeceğiz. İçeceğiz değil.
Pardon hanımefendi, bir geçebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
<laughs>
Annem. Çek.
Ben de bakacağım.
Bas.
Anne ben de basayım.
Hilal orta parmağınla değil.
Anne ben de basayım.
Tamam biraz önce ablam bak.
Ayşe.
Çık ablası bastı şimdi.
Bırakın da çalışsın.
İlk kez böyle bir şey görüyorum. Evime asla bundan almayacağım.
Niye?
Aa, bu ne lan? Ben kendim sıkarım daha iyi.
beş dakikada yapar.
Anne ben basayım.
Ayşe ya anne yapsın biraz daha.
Ben basayım.
Vurma, çekince duruyor.
Ben annemin yanına gidiyorum. Anneciğim tuz. Oha otuz iki lira. O ne? Anne sen yiyek. Ha çekirdek mi?
Kurabiye vardım. Dün ben öyle güzel bir kurabiye yedim ki New York.
Arkadaşlar ben şunu şey sandım. Hani var ya küçük çikolatalar. Onlardan sandım. Ha, anne biz markette dolaşıyoruz. Ayşe'den dilerim. Aa kruvasan var.
Ben kruvasan yedim.
Aa, biz de dün üç dört tane yedik valla. Bayağı bir yedik.
Teyzem dün kurabiye almış.
Gel. Bizim de İdris bize öyle şeyler almış ki.
Çok ucuz.
Ne almış biliyor musun? Kruvasan almış beş tane e, İdris Dayı.
Kim?
Sonra e, ananas al bize.
Kime getirdi? Vay şeref.
Ana
Bize hiç öyle şeyler getirmiyor.
anasını almış.
E bize de getirebilir.
Ne almış biliyor musun? Domates almış, ananas almış, e, portakal almış.
Tamam.
Gel.
Ayşe gel gel. Gel sana. Bu portakalın küçüğü.
Aa, yok.
Yedim hiç? Yemedi.
Sıfır.
Ee, ne tadı hamsi gibi kokuyor. Bok gibi, çok tatlı. Bayağı tatlı.
Aa bak bunlar çok güzel tadı ya. Gel. Aa Hilal gel gel. İkisi de güzel.
Anne bizimkini bana ver.
Bir tane araba getir.
Ben getiririm.
Ha, öyle mi?
Hayır.
Ne güzel.
Ha çık çık. Çık Hamdi Hamdi çık. Bak tabletten düşer. Hamdi çık çık. Çık lan önümden. Bak Hamdi çık diyorum. Önümden çık önümden.
Yani ben, ben, benimki de beni çeksin.
Benimki de benim mi çeksin? Hilal al şunu.
Beni, beni, beni de çeksin. Ben mi koyacağım? Kaydır biraz tabletini. Ha tamam.
Ya Rabbim ya Resul.
Çantanı koy.
Yok. Gerek.
Hayır.
Ya dur koy.
Çok tatlı.
Oy.
Abi. Ayşe böyle ittirsene gidiyor kendi kendine.
Ya ben sen telefonunu al. Çünkü ha tamam seni çek. Teyze ben getiririm. Tablet telefon var ya düşer düşer. Korkuyorum abi yandan da düşer diye.
Benimki zaten kırıldı kırılacak.
Ben kızım bak benim de şuralardan biraz biraz.
Ayşe atıyor.
Durur musun yavaş?
Sen şuradan atın.
Yok yok dur.
Aa, Doritos.
Aa sana teyze.
Le. Şimdi bir tane dur bir dur dur elleme elleme.
Ya. Hilal Hilal.
Abi, abi bu neydi? Yok abi sen ciddi olamazsın. Anne.
Ay göstersem mi?
Göster göster anneme.
Hayır annene demiyorum.
Çıkar. Hadi
Arkadaşlar bakın bu neli?
Ne?
Kruvasan. Donut. Hilal gel şuraya.
Teyze donat.
Alsana sana gerçekten.
Nereye gidiyorsun?
Anne.
Biliyoruz ne var?
Donat alsana anne ya.
Anne ya.
İlla denedik beğenmediniz. Zorla yediniz.
Donat donat. Ne donat?
Gerek yok, yürüyün.
Alalım ya bir tane bari.
Ben, ben hiç yemedim hayatımda.
Ben
Ben
Bir, iki, üç, beş tane alsana şuradan.
Bekle poşet.
Renkleri gitsin. Hangi renk istiyorlarsa onlardan al.
renk. Benimki fark etmez. Yeter ki tatlı olsun. Bay bay.
Hilal ne istiyor?
Neli güzel.
Çikolata var, çilek var. İkisini hangisi? Şimdi e, bu böyle.
Seninki çek. Ayşe hepsini denedim.
Hilal ne Yapıyorsun?
Ayşe seni çekiyor.
Tamam Hamza kapama sakın.
Kapamıyor.
Benim bu bugün anne TikTok'ta ne var gördüysem hepsi burada.
Seni çekiyor.
Hamzacığım bak.
Çıkıtay. Çıkı çıkıtay.
Bir abur cuburlar çeksin. Ya senin telefon abur cuburlar çeksin.
Aa bu anne çeksin.
Bardak, tabak falan. Aa.
Çekeceğiz.
Ya şu yana at, o tarafa atma.
Yok yok bir şey olmaz.
Hayır abur cuburlar falan koyuyoruz ya. Ha. At.
Oy.
Woo! Hilal bardağın tutuşa baksana.
Evet gördüm. Kapak işte.
Şş, bakın size. Hamza bak.
Ay gidiyorum.
Bak kapak.
Anne bırak.
<laughs> Annemi eziyorduk.
Ayşe. Olsaydı kalbimi kızık saklasaydın.
Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi.
Dur. Dur dur.
Zamanlar.
Ayşe bir var mı?
Fırlattık.
Fırlattı kalbimi. Üstünü çiğnedi. Ayşe bir, iki, üç, dört, beş.
Zaman.
Attı fırlattı kalbimi.
Çık dans ediyorum şurada çık.
Ayşe bir, iki, üç, dört, beş.
Hamza bak çekme YouTube atacağım.
Bir. Tuttu fırlattı kalbimi. Anne.
Şş, çıkın.
Anne. Senin sevdiğin frigola kaç lira olmuş tahmin et.
Hilal bırak diye. Bırak Hilal.
Anne frigolayı artık çok seviyorum.
Zamanlar geçer. Zamanlar dayanmaz.
Burada burada. Allah Ayşe adamla çarpışıyordunuz. Ne yapıyorsun ya? Ehliyetim, ehliyetim yok ya.
Çık dans edeceğim. Çık. Annem oradan çıkın bunu götüreyim. Düt.
Bir sana birden git bir lira elli lira gittim hala.
Düt lan düt. Bir şey yok.
Evet. Yağmur Hanım, ben biri çıkartayım, sen de ikiyi çıkart.
Çık ye. Bakayım ben. Küçük.
Aa sen de varsın. O zaman senle çıkacak.
Ben şunları alayım. Hilal gelsene, bir tane şey bir şey buldum. Şarkısı da vardı bunun, gel. Bak şimdi. Çık. Ha, Hilal çık.
Jack.
Ya bak.
Dur sen ben yapacağım.
Var yani şey var ya. Hani sanki böyle şey yaparken böyle yapıyorum.
Ay dur ben.
Mal mal dans ediyorum. Niye mi? Sen niye böyle mal mal dans ediyorsun? Ben onu anlıyorum.
Hilal bir şey soracağım. Adam yarım saattir dolaşıyor, hiçbir şey almadı.
Ben bir telefon aldım.
<laughs> Telefon. Aa Hilal.
Yedik ya aşkım ben.
Yedik de keşke olsa da yesek.
Almanya'dan bize daha çok iyi.
E, on... <laughs> Hilal. Şu bak kırk bir lira.
Yok. Git A yüz birden git e, elli, elli bin liraya git daha büyüğünü al değil mi?
Evet.
Hayvan bebelerinin
Hilal en sevdiğim şey buraya gelmiş.
Hamza'nın taklidini yapıyor.
Şu bak. Beyaz çikolatalı çilek.
Melodi. Melodi bak.
Bunun içinden böcek çıkmamış öyle diyorlar.
Ay.
Bunlar bizim değil mi? Hilal şeyini al. Tombik. Bak bakayım tospik.
Aa.
<laughs> Ay. Anne içecekleri niye geçmedi abla? İçi limonlu akışkan bir şey var mı lan? Hilal gel, duvar çikolatası var mı ona bakalım. Keşke duvar çikolatası olsa lan.
Buçuk. Bu iki.
Oh.
Oha anam parası yok yok dedim.
Tamam büyük boy derim.
Büyük boy üç buçuk.
Büyük boy değil.
Ay. Anam parası yok yok dedik, şu paraya bak.
Poşet paralı mı? Poşet paralı mı teyze?
Evet.
elli kuruştan. Ayşe burada Dubai çikolatası.
Aa!
Ayşe elli Ay, Ayşe elli kuruş bir, kur, bir lira var mı?
Ana bak pay çikolatası. Yürüyün. Niye?
Şey poşet alayım ben.
Hilal Hamza. Hepiniz
Poşet kaç lira?
Hayır.
Al. Ay dur elli. Al hadi elli kuruş.
Dubai. Dubai.
Bekle.
Hayır.
Al.
Bakın bakın.
Poşet alabilir miyim?
Tutamay. Abla bir tane poşet ne kadar?
İki.
Ya var ya poşet. Niye aldım ya ben?
İki. Bir dakika bir T L daha veriyorum. Al.
Ben
Param var.
Tamam onları alalım.
ben de poşet aldım ya ben. Yok yok onun içine yok. Şey
Abi.
Kızım şimdi arabaya bineceğiz.
Tamam da parkta.
Gideceğiz ya.
Kitap parkta. Nereye?
Aşağı
Ve bir şeyler alırız ya.
Piraları piraları.
Şu parkın orada hani bakkal falan varsa orada bir şeyler alırız.
Var ama çok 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 bizim arabayla geldiğimiz yerde.
Uzakta. Bir şey olmaz.
Üçümüz gider alırız yani.
Es. Piç alaktes.
Ayşe'yi paten süreceğiz. Bir de ama
Burada sürmeye izin veriyorlar aslında paten kaykay.
ay. He.
Aa çocuk kaykay sürüyor. Paten kaykaya izin veriyorlar.
Paten değil. Ama hayır, paten izin vermiyorlar çünkü biz geçen şey Madame Coco'ya gelecektik. Biz patenle geldik, sonra kadın dedi e, yani e, şey, görevli dedi ki giremezler yani buranın yapı, yapımcısı şeyi izin vermiyor falan dedi.
Niye acaba? Ses falan da çıkmıyor.
Biz orada iki saat annemler iki saat bekledik.
Ses falan da çıkmıyor ki. Biraz şunu tutsana, saçımı bağlı. Ben her yerimi kesmişim.
Anne senin şu an ne borcu? Hatırlıyorum bir kere.
Arkadaşlar videonun bu kadar olsun. Ee, parkta gö- görüşürüz.